Bu helikopterler orman yangınlarıyla mücadele noktasında bizlere çok büyük bir kolaylık sağlıyor. İnşallah çok kısa bir müddet sonra havalimanımıza iki tane daha üçer tonluk yangın söndürme uçağı gelecek. Sezonun inşallah kazasız belasız, yangınlardan ari, arındırılmış bir şekilde geçmesini ümit ediyorum. Bu çalışmalar bize ümit veriyor. İnşallah öyle olacak. Şimdi bulunduğumuz yer Zeytinli. Hemen kuzeyimiz Kaz Dağları. Kaz Dağları Türkiye'nin en büyük zenginliklerinden, hem orman zenginliği hem milli bir varlığımız. Burası bir milli park, 23 bin hektarlık bir alan. Buraya müdahale çok zor. Bu araçlar bizim buraya müdahale etmemize, olası herhangi bir yangın durumunda çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Ben sezonun yangınsız, kazasız, belasız geçmesini ümit ediyorum. Ve bu yolda hizmet veren tüm orman çalışanlarına, orman işletme müdürümüze, şeflerimize, tüm çalışanlara Allah kolaylık versin diyorum. Onlara teşekkür ediyorum.
Kamov 32 helikopterimiz iki tane jet motordan oluşmakta olup 3 ton yakıt ve su alabilmektedir. 3 ton suyu 10 dakika içerisinde buradan havalanarak yangın bölgelerine intikalimiz gerçekleştirilmektedir.
Gerçekten geçen seneye nazaran çok daha verimli bir sene geçeceğini umuyoruz. Arka rotorumuz bulunmamaktadır ve bu da bize çok büyük bir hareket kabiliyeti sağlamaktadır. Yüksek hızlara hızlı bir şekilde erişebilmekteyiz ve manevra kabiliyetimiz çok yüksek olmakla beraber dilediğimiz manevrayı dilediğimiz arazi koşullarında yapabilmekteyiz.
Vadiye, rüzgarlı ortamlara çok rahat girebilir. O bizim büyük dediğimiz Mi-8'ler biraz daha böyle narindir.
Geçen seneki Mi 8'di.
Biraz daha ama bunlar bu işin en iyisidir.
Mi 8'di.
Kuyruk olmadığı için rüzgarlı havalar.
1 Haziran'da
1 Haziran'da sezonu başlayacak.
Sezon başlayacak ama sezon erken.
Bu sene erken geldi helikopter.
Biz yine erken başladık.
Evet.
Çok önemli bizim için. Burada özellikle biz 2 senedir, 3 senedir bunun çok büyük faydasını görüyoruz. Tamam. Çok teşekkür ederim.